Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle görmek üzere ortada gördüğünüz goley nasıl indirilir ve nasıl hesap kurulur onu göstereceğim bugün. Bu videoya like ve beğeni gelirse onun oynanış videolarını da çekerim. Bu goley bir ne derseniz goley bir futbol oyunu bilmeyenler için indirmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bedava bir oyun. Öncelikle ben iki tane açmam gerekecek. Hemen Gole yazalım. Google yazalım öncelikle. Google. Google'la başlamıyor da arkadaşlar, burada başlıyor. Google'a gir. Kalktırdı biraz. Şurada da Google'a gireceğiz. <clears throat> Hemen girelim. Şurayı kapatalım. Yazalım buraya. Goley. Öncelikle Goley'i indireceğiz. Goley futbol oyunu oy, Goley'e kayıt ol, indir hemen oyna falan yazıyor. Ama buradan kayıt olmayacağız biz arkadaşlar. Öncelikle buraya indireceğiz. Hemen oyna yazıyor şurada. Hemen oynayın üzerine doğru bir kere tıklayın. Bu yalnız güncel bir sürüm. En son sürümü. Bunu bundan indirmeyin. Torrent ne diyor? Ondan indirmeyin. Kurulum yöneticisi olarak indirin. Hızlı indir falan diyor da o yalan arkadaşlar. Başı hızlı bak. Sadece burası, burası, burası bakın. Bu da iniyor aynı şey. Ama o daha uzun sürüyor inmesi. Hızlı yazabilir ama o kandırma. Şimdi bunu açıyoruz. Üzerine tıklayıp açıyoruz. Oraya açılıyor diyor. Şimdi kapatalım orada. Evet diyoruz. Gole indirici diyor bize. <clears throat> Goleyi tamamen inmesini beklemeyeceğim ben arkadaşlar. Bakın böyle ileri diyorsunuz. Böyle iniyor. Ben beklemeyeceğim. Çok uzun sürmüyor. Çok uzun sanmayın. Bilgisayarınıza göre bağlı. Yani en fazla yarım saat sürer. Yarım saat almaz. on beş dakikada iner, merak etmeyin. En uzun yarım saat zaten. Bir saat almaz, merak etmeyin. Ben kapatacağım bunu. Çünkü ben indirdim. Şimdi nasıl çarpıldı ona geldik. Evet geldik de açılmıyor. Evet, hakikaten kastırdı arkadaşlar şu anda. Bir dakika. Tamam. Gole kayıt ol. Kayıt ol yazıyorsunuz goleye kayıt ol. En üsttekine tıklayın. En üsttekine tıklayın. Böyle bir sayfa açılacak. <clears throat> Ya ben kayıt olduğum için oyunu indir diyor. Daha sonra diyelim. Dur bir dakika. Şu çıkış yap diyelim.
Böyle kayıt oluyorsunuz. Ben olduğum için Pasafis oyunda işte böyle kendinize bir tane şifre buluyorsunuz. Biliyorum ben açacağım zaten, hesap oluşturacağım. Buraya da e-posta adresi. Benim vardı mesela böyle. Tabi bu benim e-posta asıl bu asıl adresim değil. Benim birkaç tane adresim var. Sonra ben robot değilim diyorsunuz. Ve ben daha önce kaydolduğum için böyle gösteriyor bana. Sonra bunlara işaretleyip ücretsiz, hemen ücretsiz oyna diyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Tabii ben kayıt olduğum için şey diyeceğim, dur. Üye girişi diyeceğim. <clears throat> Pasafis oyunda tam giriş yap. Ben yok, ben oyunu indirmeyeceğim. Oyun indi zaten. Buradan da indirebiliyorsunuz aslında da aynı şey. Ben öyle indirdim şimdilik yani. Sadece indireceksiniz diye öyle gösterdim. Yoksa hem kayıt olup hem indireceksiniz. Bu yazdı kayıt ol deyip buraya girecek. Sonra kayıt olduktan sonra oyunu indir diye bir şey çıkıyor hemen böyle. Üst, burada oyunu indir çıkıyor hemen. Ona basıp da indirebilirsiniz. Ee, indikten sonra goleyi açalım mesela, göstereyim. <clears throat> Sesini kısayım biraz şöyle. Oyunu başlatın diyorsunuz. Tabii ilk açılışı olduğu için sizde biraz uzun açabilir, bekletebilir. Çünkü ilk kez açılıyor. İlk kez açıldığı zaman bende de bekletmişti. Böyle diyor. <clears throat> Hadi aç. Ha, böyle açılıyor. Bakın burun yaptım. Burnu var artık. Arkadaşlar bak şuna size şey yapayım. Ekrana doğru böyle böyle basmayı pek denemeyin yani oyun bug'a giriyor gidiyor ekran. Daha da uzun süre düzelmiyor. Ekrana çok basmayın yani goley ekranına. Böyle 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 böyle. Bakın böyle habire basıp durmayın çok. Yoksa ekran böyle beyazlaşıyor, böyle biraz sorun, sorun çıkartabiliyor. Ya en fazla yani bir şeye gireceksiniz, bir şey için sadece en fazla beş kere basın. O zaten giriyor. Yoksa bug vardır. Eğer bug olduğu halde yavaşlıyorsa o sizi yani dediğim gibi beyazlatacak. Açılmış diye görecek o sayfaya. Hala açmaya çalışıyor diye anlayacak. Çünkü o açıldı görüyor o zaman. Ama siz hemen ekran gelmeyecek. Böyle bir şey. Ve oyun açılırsa güzel olacak.
Benim bilgisayarımdan dolayı bu kadar bekletiyor arkadaşlar. Neyse ben size sıkmayayım, açılınca geleyim. Geldim arkadaşlar, açılıyor oyun. Evet. Böyle karşılıyor bizi, sesi de var güzel. Böyle şarkısı da var. Duymak üzere. Buraya basın, bir kere tıklayınca uygulamaya bana. Orada kayıt olmuştuk ya, oraya yazın. Ha, ha. Şifremizi de girelim. Giriş deyin ya da enter'a basın. Ama enter'a çok tıklamayın dediğim gibi. Artık daha hızlı güncelleme geldi oyuna. Daha hızlı oluyor artık. Eskiden hemen ekran gidiyordu. Hadi ya, daha ne kadar giriş yapacağım. İstediğim şurada giriş yapacağım. Enter'a basıyorum arkadaşlar, ses gelebilir. Açıl ya. Neyse ben yine açılınca geleyim arkadaşlar. Açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurduğum anda açılmaya başladı. Hiç beklemedim. Bir saniye sonra açılmaya başladı. Bir dakika değil. Bir saniye. Sonra burada enter veya fark etmez bir tuşa basın. Onay deyin. <clears throat> Ben bugün girmiştim. O yüzden yok, siz isim falan oluşturacaksınız. Oluşturacaksınız. Sonra hallettikten sonra açacak burada. Böyle bir yer çıkacak. Buna katıl diyeceksiniz. Günde bir defa katılabiliyorsunuz. Bu hediyeler dolduruyorsunuz. Geliyor, çöküyor gün. Bu hediye geldiği zaman bir tane bir tane uzman veriyor. Bunu dolduruyorsunuz. Aa, buraya geldik. Bir tane uzman. Dolduruyorsunuz. Buraya geldik. Bir tane uzman. Buraya geldik. Bir tane ne veriyor bize arkadaşlar? Pardon. Buraya gelince bir tane uzman. Buraya gelince iki tane uzman. Buraya gelince ne veriyor arkadaşlar biliyor musunuz? Süper, süper. Bir tane süper oyuncu veriyor. Bakın şu. Şöyle yirmi, yirminci gün iki bin on altı rastgele süper futbolcu yazıyor. Ama iki bin on altı falan demesine takmayın. Ya bak burada da iki bin on beş. Şurada da bakın. Burada da iki bin on beş yazıyor. Veriyor yani. Bakmayın oraya. Böyle para var. Bunu parayla alıyorsunuz arkadaşlar. Bu da altınız. Bu da transfer falan almanız için. Böyle şöyle yapacağım. Takıma girelim. Şöyle alayım ben şunu.
Şöyle. Hayda dur istatistik tamam. Böyle bir ben biraz arkadaşlar böyle bir şeyler oynadım falan, o yüzden böyle gözüküyor. Yoksa size böyle olmayacaktı. Neyse bu videoda bu kadardır arkadaşlar. Bu arada şuradan çıkabiliyorsunuz. Yukarıda böyle kapama butonu var. Evet. Bu videoda bu kadardır deyip bitiriyorum ben arkadaşlar yavaş yavaş. Yani. Ve bay bay diyorum arkadaşlar. Videosuz ve oyunsuz kalmayın. Bay bay.